Gemiyi durduralım. D-Scanner'a geçelim. Sistemi tarattıktan sonra en solda Human sinyallerini bulalım. 4'müş. 6, 9, 4, bir tane daha var. 5. Solda herhangi bir sinyal belirtisi kalmadı. Çıkalım. Navigasyondan 5. Human sinyalimizi bulup ona doğru yönlenelim. Sinyal 5 tehlike olanlarda Thargoidlerin olduğunu gördüm. Bu yüzden 5 olanlara girerseniz bir Thargoid bulma şansınız daha fazla. Ne yapalım? Web'i 5 yapalım. Sistemi 2 yapalım. Hızımızı standart şeklinde olacağı için ona hiç güç vermemize gerek yok. Atlamamızı yapalım. Evet. Thargoid'imiz burada. Doğrudan bize ateş ediyor. Yani bizi taramıyor. Çünkü bu sistemde kargaşa olduğu için hani seni tarayayım sen kimsin diye bir şey yok. Şu TX silahlarını kullanmayı bir türlü beceremiyorum. Gemiyi yönlendiremiyorum. Ve bunu vurabilmem büyük bir şans. Burada yapacağınız manevralar bir noktada şansınıza kalmış bir şey. Yani Thargoid'in hareket düzenine göre kendinizi hazırlayacak ve ayarlayacaksınız. Size elektrik vereceği zaman kaçmaya çalışacaksınız. Aşağı ya da yukarı.
Misille roketlerimi atıyorum. Onu yakmaya çalışıyorum. Tabi ısım artıyor. Isım arttığı zaman soğutucularımı aktif ediyorum. Mesafe biraz uzadığı zaman da misillilerimi atıyorum. Onu yakmaya çalışıyorum. Evet. Bazen parçalanmış kanadına çarpmak iyi oluyor. Görüyorsunuz ne kadar kötüyüm değil mi yani? Bu kadar yakından onu vuramadım. Hadi hadi. Biraz daha. Tamam. Dur olduğun yerde. Dur lan. Evet evet, işte bu. Aslında tamamen şans eseri vuruyorum. Yani bile bilinçli bir ateş gücüm katiyen yok, bilginiz olsun. Bu bir yetenek değil yani. Shield'ım 2, hull'üm yüksek, enerjim yerinde, silahlarım yüksek. Tamam. Bu vaziyette devam edebilirim. Bir kaustik atılmış durumda. Hemen ne yapıyorum? Ben de kaustiği temizlesin diye limpetini atıyorum. Evet. Şu anda kaustikten kurtuldum. Neredesin? Gel bakalım buraya. Isım yine arttı. Isı artınca geminin sistemleri biraz sıkıntıya uğruyor.
Bir kanadını daha aktif hale geldi. Bu uzak mesafeden vurmak biraz zor oluyor. Aslında ateş etmemem lazım. Yakınlaşması daha avantajlı. Ben her şeyi değerlendirmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi vuramıyorum. Ve vurdum. Bir kanadı daha gitti. Roketlerimi ateşliyorum. Gauss kanonları vuruyorum. Durmadan onu mermi manyağı yaptım desem yeridir. Evet. Ne yapıyor? O da benim bütün sistemimi etkisiz hale getirdi ve elektriğimi kesti. Şimdilik yapabilecek bir şeyim yok. Sadece onu izlemekle yetineceğiz. Bu belki onun için de bir dinlenme molası da olabilir. Gerçi dönüp bana gelinceye kadar bu benim için bir avantaj oldu. Bana hiçbir hasar veremedi. Shield'ım tek bir çizgi halinde gözüküyor. Yeterli. Enerjim yeterli. Volümde kaostik görmüyorum. Yine vuramadım. <laughs> Evet, bu da tamam. Olasılıkla bayağı bir hasar gördü ve ölmesi, parçalanması an meselesi. Peşini bırakmamam lazım ve onu yakmam lazım. Roketlerimle durmadan. Bu roketlerin en güzel yanı enerjinizden hiçbir şekilde güç kaybı yaratmıyor. İstediğiniz kadar atabiliyorsunuz. Sen yeter ki tuşa basılı tut. Holümde bir kaostik görüyorum. Sorun değil. Yüksek bir... Şu anda o kadar problem değil gördüğüm kadarıyla.
Soğutucularım bittiği için gemiyi soğutamıyorum ama buna ihtiyacım olduğunu da sanmıyorum. Çünkü ona çok büyük hasar verdim. Olasılıkla işini bitireceğim. İstesem soğutucu üretebilirim. Ama savaş alanından uzaklaşmam gerekiyor. Çünkü Thargoid ateş altındayken üretim duruyor. Da şimdilik buna gerek olduğunu düşünmüyorum. İşte bu kadar. Paramızı da aldık. Aynı şekilde. Shield'ımız tek diş olarak gözüküyor. Hull'ümüz kaostik temizlenmiş gibi. Savaş esnasında kaostik çünkü parçalanıyor. Dumanın içine gittiğimiz zaman ne oluyor? Bir bakalım. Şimdi ben savaşı Thargoid'le savaşla ilgili olan bu geminin modifiyesini özellikle deneme ve yanılmalarla yaptığım için dumanın içerisine girdiğimiz zaman gemimiz kaostik bombardımana tutuluyor. Zehirleniyor kısacası. Geri bir şekilde dönüyorum. Geri gidiyorum. Bayağı güçlü bir şekilde hasar veriyor üstelik. Dekontaminasyon. Limpetimi atayım. Şimdi bir temizlemeyi yapıyor. Bakın yaptı. Hala temizlenmedi. Çünkü dumanın içerisine girdiğiniz zaman hasarınız çok hızlı oluyor ve büyük oluyor. Bir adet daha atıyorum. Buna göre yapmış olduğum hesaplara göre Repair Limpet'e ihtiyacım yok. Sadece kaostik temizleyen limpet olması yeterli. Repair limpet yerine başka bir ünite takabilirim. Olasılıkla bir adet daha Guardian modül takacağım. Şimdilik hoşça kalın.